Koç Holding'in milyarder başkanı olan Ömer KOÇ kimdir? Bölüm bir. altmış iki yılında Ankara'da gözlerini açan Ömer, Vehbi Koç'un torunu ve Rahmi Koç'un oğlu olmakla birlikte Ali ve Mustafa Koç adlarında iki erkek kardeşe sahiptir. Lise eğitimine Robert Koleji'nde başlayan Ömer, lisenin ikinci yılında İngiltere'ye giderek lise öğrenimini Millfield School'da tamamladı. Yüksek öğrenimi için A B D'nin yolunu tutarak önce Georgetown Üniversitesi'ne, ardından Columbia Üniversitesi'ne bağlı Columbia College'a girdi. Bu üniversitede gördüğü Antik Yunan tarihi ve kültürü alanında lisans eğitimini seksen beş yılında tamamlayan Koç, yine Columbia Üniversitesi'nden işletme yüksek lisans eğitimi aldı. Çoğu milyarderin aksine sanat ve kültür alanlarında da etkin olan Ömer Bey, ana dili gibi Osmanlıca lisanına hakim olmakla birlikte dünyanın en büyük Osmanlı tarihi kitap koleksiyonunun da sahipliğini yapmaktadır. Eğitim hayatının ardından iş hayatına İsviçre'nin Cenevre kentinde bulunan Cofisa Trading Company'de satış memuru olarak başlayan Koç, üç sene sonra yine aynı görevle New York merkezli America International'da görev aldı. doksan bir yılında Türkiye'ye dönerek ilerleyen yıllarda Aygaz'la birleşecek Gazal A Ş'de müdürlük görevi yürüttü. doksan ikide Koç Holding'in şirket bünyesine katılarak dört sene finansman koordinatörlük görevinde faaliyet gösterecek Ömer Bey, Türk medyasından uzak durmayı tercih ettiği için sessiz milyarder lakabını alan Koç, doksan altı yılında Holding'in Enerji Grubu Başkan Yardımcılığını, iki bin yılında ise Enerji Grubu'nun başkanlık görevini üstlendi. iki bin on altıdaki görev değişimine kadar yılın büyük bir bölümünü İngiltere'nin başkenti Londra'da geçiren Ömer Bey, Baudelaire, Proust ve Balzac'ın orijinal imzalı eserleri de dahil on dokuz ve yirminci yüzyıl Fransız ve İngiliz edebiyatının önemli yazarlarının bulunduğu devasa bir kitap arşivinin de sahibidir. iki bin dört yılı itibarıyla Koç Holding'in yönetim kurulu üyeliğine, Mayıs iki bin sekizde ise yönetim kurulu başkan vekilliğine getirildi. Aynı yıl Türkiye'nin en büyük şirketi ve sanayi kuruluşu olan ve ülkedeki tüm rafineleri bünyesinde toplayan Tüpraş'ın yönetim kurulu başkanı olan Koç, iki bin on altı yılında abisi Mustafa Koç'un ani vefatıyla boşalan Koç Holding Yönetim Kurulu Başkanlık görevini üstlendi. Bu görev ile birlikte Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının yüzde dokuzunu, Türkiye ihracatının yüzde yedisini ve Borsa İstanbul'un yüzde on dokuzunu yöneten şirketin başına geçmiş oldu. Londra ve İstanbul'daki lüks evlerini gergedan biblo ve koleksiyon parçalarıyla donatan Koç, dünyanın en büyük çini koleksiyoneri olmakla birlikte muazzam bir erotik eserler koleksiyonuna sahiptir. Halen Tüpraş ve Tofaş olmak üzere Koç Holding'in tüm şirketlerinde yönetim kurulu başkanlığı, Aygaz ve Arçelik'te ise yönetim kurulu başkan vekilliği yapan Ömer Bey, dünya çapında etkin siyasi liderlerin yanı sıra iş dünyası ve akademik çevrenin önde gelen uzmanlarının bir arada bulunduğu Bilderberg toplantılarına çok kez katılım sağladı. Osmanlıca, İngilizce ve Fransızca dillerini iyi derecede bilen Koç, Fransa Kralı on dördüncü Louis'in, Rus İmparatoriçesi Maria Feodorovna'nın ve Mısırlı Abbas Halim Paşa'nın kütüphanelerinden çıkmış kitaplar gibi birçok kitabı koleksiyonuna ekledi. Sanat ve tarih tutkusunun yanı sıra sosyal sorumluluk alanlarıyla da ilgilenen Ömer Bey, iklim kriziyle mücadele doğrultusunda Birleşmiş Milletler tarafından yürütülen He for She harekatının küresel liderleri arasında yer aldı. Aynı zamanda Vehbi Koç önderliğinde kurulan Türk Eğitim Vakfı ve Eczacıbaşı ailesinin liderliğinde hayata geçirilen İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın mütevelli heyet başkanlığını yapmaktadır. Forbes iki bin on üç verilerine göre bir milyar dolar servete sahip olan Ömer Koç hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Videoların devamı için takip etmeyi unutmayın.